Bak buralara.
İçeri girsinler.
Bodrum'da böyle, içeride böyle görüntüleyin.
Kızım bak iz vardır bak içeride.
Odası iz var orada. İşte iz.
Evinize girdi mi peki? Bodrum'a mı girdi?
Aa, geliyordu ki ben imdat diye bağır bağır işim bitti benim ay oğlum.
Bana herkes mağdur, haklı herkes mağdur.
Şöyle bir görüntü var. Pencereden çekilen bir de şu var.
Ama şu halimizi bir
Fazlayla.
Şey var mı?
görün yani.
Video var mı peki?
Hani ben gelip göremem, vali gelecek.
Hani video çektiğin. Abla.
Bak buralar daha belirgin bakın. Şey, bu erimiş hali bu.
Alacağım.
Bunun erimiş hali. Erimiş hali bu. Şunlar, bunlar temizlenir mi?
Sen
Dolu bunların. Bakın şurası hep dolu. Dolu bunlar. Bunlar dolu. Bu doğal afet değil de ne yani? Yardıma biz muhtaç değiliz de kim muhtaç acaba? Bu da dolu. Dolu bunlar. Bunlar bayan halinde yaşlı başlı hasta. Nasıl hallolacak bunlar?
Orada kömürlerin ikisini basar. Merdiven koyuyor.
Gelen su bu seviyede. İşareti de izleri de belli. Ve merdiven 4-5 basamak, 2, 4, 5 basamaklı. Hemen hemen şu en üst kata, en üst merdivene kadar gelmiş. Ve bunlar çaresiz yardım istemişler. Tabii Bodrum'da, işte Bodrum buradan aşağısı da Bodrum.
Merdiven görünmüyor zaten.
Şuradan bir şey versene bana, çöp versene, değnek versene. Altında mil var bunun. Daha çamur var. Çamur da dolmuş.
Oldu der misin?
Bu bodrum kapısı demir, o yıkılmış. İçerisi ne halde bilmiyoruz, hala bilmiyoruz. Bodrum komplesi mil ve çamur dolu, su dolu. Bir de azarlıyorlar bizi ya. Şöyle dolaşıyor. Yıkılmış. Burada da bayağı hasar var.
gel beri de alalım.
Buraya gelen sel de bizim oradan gelen sel.
Evet.
Aynı yerden geliyor.
Bunlar oradan gelen sel.
Bizim evin oradan gelen sel burası.
Mesela bizim duvarı yıksa bizim oraya gelecek arkadaş. Yıkmayınca bu yana yöneliyor.
Tamam hadi.
Burayı yıkınca.
Olmuşun yarısı su, yarısı su. Sanki gölün üstünde yürüyoruz. Gölün üstünde şoförü diyorlar ki gelme. Ana kapıyla şeyi açıyor yani.
Yani en azından şey.